Merhaba arkadaşlar, bu videoda en iyi buji telini seçmek için ipuçlarını paylaşacağım. Bujiler, motorunuzun düzgün çalışması için çok önemlidir ve doğru buji telini seçmek, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini artırabilir. Bu videoda, farklı buji teli türlerini, bunların nasıl seçileceğini ve en iyi markaları ele alacağım. Ayrıca, buji teli bakımı hakkında da bazı ipuçları vereceğim. Bu nedenle, en iyi buji telini nasıl seçeceğinizi öğrenmek istiyorsanız, lütfen bu videoyu izlemeye devam edin. Her araç farklıdır ve her aracın kendine özgü ateşleme teli gereksinimleri vardır. Aracınızın ateşleme teli için en iyi seçimi yapmak için en güvenilir kaynak araç üreticinizdir. Araç kılavuzunuzu kontrol edin veya yerel bayinizle iletişime geçin. Onlar, aracınızın özel ihtiyaçlarını karşılayan doğru ateşleme telini seçmenize yardımcı olabilirler. Araçlarınız hakkında bilgi sahibi olan bir diğer kaynak da güvenilir tamircinizdir. Tamirciniz, aracınızın geçmişini ve performansını bilir ve aracınız için en uygun ateşleme telini önerebilir. Ayrıca, ateşleme telinin değiştirilmesi gibi ek hizmetler de sunabilirler. Ateşleme telleri çeşitli malzemelerden yapılır. En yaygın malzemeler şunlardır: bakır, bakır, iletkenliği yüksek ve maliyeti düşük bir malzemedir. Ancak, bakır zamanla korozyona uğrayabilir ve bu da performansını düşürebilir. Paslanmaz çelik, paslanmaz çelik, korozyona dayanıklı ve dayanıklı bir malzemedir. Ancak, bakırdan daha pahalıdır. Silikon, silikon, yüksek sıcaklıklara dayanıklı ve esnek bir malzemedir. Ayrıca, korozyona karşı da dayanıklıdır. Ancak, silikon diğer malzemelere göre daha pahalıdır. Aracınız için en iyi malzemeyi seçerken, bütçenizi ve aracınızın ihtiyaçlarını göz önünde bulundurun. Ateşleme telinin doğru uzunlukta olması önemlidir. Çok kısa bir tel, bujiler arasında yeterli kıvılcım oluşmasını engelleyebilir. Çok uzun bir tel ise, aşırı gerilmeye ve performans sorunlarına neden olabilir. Aracınızın kılavuzunda belirtilen doğru uzunluktaki ateşleme telini seçtiğinizden emin olun. Ateşleme telinin kalitesi de önemlidir. Kalitesiz bir ateşleme teli, zamanla bozulabilir ve performans sorunlarına neden olabilir. Güvenilir bir üreticiden yüksek kaliteli bir ateşleme teli seçtiğinizden emin olun. Ateşleme telleri, zamanla aşınan ve yıpranan parçalar oldukları için düzenli olarak kontrol edilmeli ve gerekirse değiştirilmelidir. Aracınızın kılavuzunda belirtilen aralıklarla ateşleme tellerinizi kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Bu ipuçlarını izleyerek, aracınız için doğru ateşleme telini seçebilir ve aracınızın ateşlemesinin sorunsuz bir şekilde gerçekleşmesini sağlayabilirsiniz. Kullanılmış buji telleri cazip bir seçenek gibi görünebilir. Ancak yeni buji telleri satın almak her zaman daha iyi bir fikirdir. Kullanılmış buji telleri yıpranmış ve hasar görmüş olabilir. Bu da ateşleme sisteminizin düzgün çalışmasını engelleyebilir. Yeni buji telleri, aracınızın sorunsuz çalışmasını sağlayacağından emin olmanın en iyi yoludur. Aracınız için doğru sayıda buji teline sahip olduğunuzdan emin olmanız önemlidir. Çok az teliniz varsa, aracınız düzgün çalışmayacaktır. Çok fazla teliniz varsa, bu gereksiz bir masraf olur. Aracınız için gereken buji teli sayısını kullanım kılavuzunuzdan veya bir otomobil parçaları mağazasından öğrenebilirsiniz. Buji telleri farklı numaralarda veya uzunluklarda gelir. Aracınız için doğru numara veya uzunluktaki telleri satın aldığınızdan emin olmanız önemlidir. Yanlış numara veya uzunluktaki teller, aracınızın düzgün çalışmasını engelleyebilir. Aracınız için gereken buji teli numarasını veya uzunluğunu kullanım kılavuzunuzdan veya bir otomobil parçaları mağazasından öğrenebilirsiniz.